başlayalım. Başlayalım. Ee, değerli basın emekçileri, değerli müjdeler arkadaşlarım. e, bugün burada basın toplantısını gerçekleştirmemizin sebebi biliyorsunuz. E, Aslında siyasi 20 22 yıllık e, iktidar kurumlara atılmış olduğu yaklaşık atlamaların bir sonucu olarak görüyoruz. E, en büyük sorunlarla birisinde bu başkanı Belediyesi Başkanlığı'na e, anlattı. E, işte geçici görevlendirmelerle e, sürgün hayatını yaşanması, sayın ve şartları olmaması, liyakat görevde üstünde sınavlardan asılmaması gibi e, okusu uygulamalar e, yapılmaktadır. E, bu anlamda bunu önüne geçmek için, bu basını hamdından ilişkilendirmek etmek için e, bugün basın toplantımızda e, birilerini bir oluşturacağız. Bu e, bugünkü basın e, metnimizi e, Gürşit Beresi'nden e, okuyacak. Şimdi sütü ona bırakıyorum. Basına ve kamuoyuna, göç dairesi ve geri gönderme merkezlerinde hak gaspına son. Büro Emekçileri Sendikası olarak göç dairesi müdürlükleri ve geri gönderme merkezlerinde çalışan emekçilerin sorunları ve talepleri için göç dairesi başkanlığıyla birçok kez görüşmelerde bulunduk, raporlar düzenledik ve çözüm önerilerinde bulunduk. Bu talepler doğrultusunda dilekçe ve sosyal medya kampanyaları, basın toplantıları düzenleyerek göç dairesi başkanlığına emekçilerin taleplerini anlatmaya çalıştık. Bizi bugün İl Müdürlükleri önünde eylem yapmaya getiren süreç, Göç Dairesi Başkanlığı'nın bu çözüm önerilerine, emekçilerin taleplerine kulaklarını tıkamasıyla ortaya çıkmıştır. Başkanım, talepleriniz. Büro Emekçileri Sendikası olarak değil, göç dairesi ve geri gönderme merkezlerinde farklı illere geçici görevlendirme ya da eğitim adı altında yapılan görevlendirilmelerin sonlandırılmasını. 2. Kurumda çalışan veri hazırlama ve kontrol işletmeni memur büro personellerine ünvan değişikliği sınavları ile göç uzman yardımcılığı veya bitirdikleri diğer bölümlere avukat, mühendis, sosyal çalışmacı ve benzeri gibi Geçmeleri yönünde ünvan değişikliği ve il müdürü, şube müdürü, il müdür yardımcısı, yeni gönder, gönderme merkezi müdürü, şef kadrolarına yönelik liyakate dayalı görevde yükselme sınavlarının açılmasını, İçişleri Bakanlığı'na giriş hakkının tanınmasını, vekaleten idareciliğin sonlandırılmasını. 3. Kadroya geçen sözleşmeli memurlara eş durumu ve mazerete bağlı tayin hakkının ivedilikle tanınmasını, aile birliğinin sağlanmasını. 4. Personel yer değişikliği yönetmeninin düzenlenerek tayin için her yıl tercih dönemi açılmasını, zorunlu rotasyon uygulamasını kaldırılarak yerine daha fazla personel alımına gidilmesini, becayiş ve, ve tayin hakkının tanınmasını, 5. koruma ve güvenlik memuru, idari gözetim personeli, hizmetli şoför, ve V.K. uzman, sosyal çalışmacı, psikolog ve sağlık görevleri olmak üzere tüm kadrolarda personel alımlarının yapılmasını. 6. Memur ve hekeyi, şoför, koruma ve güvenlik memurlarına görev tanımlarının dışında işler yaptırılmamasını. 7. Taşrada çalışan personele yönelik öğle yemeği, servis ve preş hizmetinin sağlanmasını. 8. Ek, gösterge, ek ödemeler gibi özlük, mali haklar bakımından merkez ve taşra uzmanları arasındaki eşitsizliğin giderilmesini, taşrada çalışan uzmanlara yıpranma payı verilmesini, yurtdışı dışı görevlendirmelerinde Taşra Teşkilatı'nda görev yapan personelin de sırayla yararlandırılmasını. 9. Muhasebe ve mutemettiklerde çalışan memurlara muhasebeci ünvanı verilmesi veya mali sorumluluk tazminatı verilmesini. 10. Personele yönelik mobbing şikayetlerinin dikkate alınmasını ve gerekli işlemlerin yapılmasını. Mobbinge yol açan çalışma koşullarının ortadan kaldırılması ve iş barışının sağlanmasını. OMI, Yeri gönderme merkezi ve havalimanlarında vardiyalı çalışan personele fazla çalışma izinlerinin ve bayram izinlerinin kullandırılmasında Adalet Bakanlığı'na benzer şekilde taşraya yazı yazılması. 12. İl göç müdürlüklerinde döner sermaye uygulamasının başlanılmasını talep ediyoruz. Göç İdaresi Başkanlığı'nın anayasaya, yasalara ve kendi yönetmeliğine uygun davranmaya bu hak gaslarına son vererek iş barışını ve çalışma huzurunu tesis etmeye davet ediyoruz. Göç ve Geri Gönderme Merkezi emekçilerinin hakları için kararlı bir mücadele programıyla hareket edeceğimizi, eylemlerimizle sesimizi yükselteceğimizi tekrar ilan ediyoruz. Büro Emekçileri Sendikası Ahmet Şubesi.